En süper haber nokta com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
En süper haber nokta com'un sunduğu Mehmet Öndül Show devam ediyor.
Vay ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ser çavimi ser serimi güzel kardeşim. Burhan Topal çok oturdun ha. Şöyle bir bir halay çektirelim mi? Hemen mi? Halaydan halaydan sonra. Peki. Haydi arkadaşlar. Evet siz çok oturdunuz vallahi. Şöyle bir alalım sizleri.
Sarı kızın saçlarına, saçlarına, saçlarına kurban olan ben, ben. Sarı kızın saçlarına kurban olan, kurban olan ben, ben. Sarı kızın gözlerine hayran olan, hayran olan ben, ben. Sarı kızın saçlarına kurban olan, kurban olan ben, ben. Sarı kızın gözlerine hayran olan, hayran olan ben, ben. Kınalıdır eli kulağı küpeli, güzeller güzeli sarı kız. Yazması oyalı elleri kınalı, burnu yar kızmalı sarı kız. Yazması oyalı elleri kınalı, burnu yar kızmalı sarı kız. Yar gözleri gülene, kurban olan diline, kaşı kara geline ölürem. Yar gözleri gülene, kurban olan diline, kaşı kara geline ölürem. Sarı kızın boylarına kurban olan, kurban olan ben, ben. Sarı kızın huylarına hayran olan, hayran olan ben, ben. Sarı kızın boylarına kurban olan, kurban olan ben, ben. Sarı kızın huylarına hayran olan, hayran olan ben, ben. Kınalıdır eli kulağı küpeli, güzeller güzeli sarı kız. Yazması oyalı elleri kınalı, burnu Yar kızmalı sarı kız. Yazması oyalı elleri kınalı, burnu yar kızmalı sarı kız. Yar gözleri gülene kurban olan diline, kaşı kara geline ölürem. Yar gözleri gülene kurban olan diline, kaşı kara geline ölürem. Yar gözleri gülene kurban olan diline, kaşı kara gelene ölürem. Yar gözleri gülene kurban olan diline, kaşı kara geline ölürem.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Tam damadı halay aldık kesildi yemin ediyorum. Hakikat damat hiç oynamadı bugün ha. Biraz sonra size dans ettireceğiz. Her bir şey, her bir şey. Efendim teşekkürler. Vallahi bugün be, bizim seyircimiz de ama folklorcamız da bugün felaket yeni kıyafetlerle geldiler bize. Onlar da bizi alkış, alkışladılar gerçekten. Hun her hebin her hebin. Hayrana çay ve reşu belek. Şimdi sevgili Eyüp Kara gerçekten çok iyi bir dost, iyi bir menajer. Bu aralarda ablada koparmaya çalışıyorum, koparamıyorum işte, nasıl olacak bu iş bilmiyorum. <laughs> Eyüp gerçekten benim de zahmetimi çekiyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Seni vasıtanla da seni sevenlere de selam diyoruz. Teşekkür ediyorum sana. Yüreğine sağlık. Abla ben hiç size sormadan şöyle bir şey, sen e, dikkatimi çekti dedin ya, e, eş yani damat da müzisyen.
Aynen, evet.
Peki sesi nasıl?
Bana göre on numara tabii de.
O zaman bir dakika dur dur dur.
Güzel kardeşim benim. Senin gibi değerli bir solistin yanında bizim esamemiz okunmaz. Ben sadece ben sadece müzisyenim.
Kur'an yok. Şöyle bir elleri alacağız bakalım. Hadi bakalım.
Hani öyle şeyim yok.
Yok.
İnan gerçekten yok. Öyle hani bir solistliğim yok. Aman şöyle aman şöyle okuyayım falan böyle bir sesim yok. Kendi çapımda bazen detone olurum, bazen sürtene olurum. Öylesine okuyorum.
Abla bir düete ne dersin? Peki. Peki şöyle bir elleri görelim. Geline damadımız.
Haydi böyle bir canlı canlı yapalım. Canlı türkü okuyalım.
Mi?
Haydi gelsin bakalım.
Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?
Yar aşkıyla yana yana ayrı düştük ellere bir. Yar aşkıyla yana yana ayrı düştük ellere bir.
Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu. Beden oldu.
Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu.
Beden oldu.
Beden oldu.
Yandı yürek kebap oldu, gül bahçeme hazan oldu. Yandı yürek kebap oldu, gül bahçeme hazan oldu. Ben ki senden,
Ben ki senden ayrılmazdım, bu ayrılık neden oldu?
Allah korusun kimseyi ayırmasın. Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu.
Ayrı gezen
Yürek değil beden oldu. Beden oldu.
yar aşkıyla yana yana ayrı düştüm ellere.
Ay yar aşkıyla yana yana ayrı düştük ellere biz.
Yar aşkıyla yana yana ayrı düştük
Ama senden ayrı gezen, ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu.
ellere bir.
Yürek değil beden oldu.
Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu. Beden oldu. Ama senden ayrı gezen yürek değil neden oldu?
Beden oldu. Yürek değil beden oldu.
Yürek değil neden oldu?
Beden oldu.
Daldan alıp kardeş, dalım yok ki daldan Ay ay. Ben feleğe, ben feleğe nettim neyledim kardeş.
Allah Allah.
Ah felek koymadı ki ah daldan alım ay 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 ay.
Ayrılık kolay değil, onu gel sen bana sor. Ayrılık kolay değil, onu gel sen bana sor. Günlerim yalnız seni aramakla geçiyor. Günlerim yalnız seni aramakla geçiyor. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Beraber. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Allah Allah! Bahtiyar olamadım,
Garibim şu dünyada,
bahtiyar olamadım, Helal.
garibim şu dünyada.
Bir gün ben de ölürsem arkamdan sen ağlama. Bir gün ben de ölürsem arkamdan sen ağlama. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Kader ayırdı Bizi elimizden ne gelir, sabrın sonu selamettir.
Elimizden ne gelir, sabrın sonu
Başa gelen
he çekilir, ah çekilir.
ah ağzına yüreğine sağlık. Saz arkadaşlarımın da yüreğine sağlık, eksik olmasın.
Teşekkürler abi.
Bu şarkıyı da Eyüp Kara için okudum. Sevgili menajerim için okudum. Ona gelsin.
Her bir şey, her bir şey, her bir şey. Ben ne bağırdım orada? Gönül. Size bir sürpriz yapmak istiyorum da. Aslında bir klip vardı biliyorsunuz.
Ne? Hangi?
Ee, siz beraber çektiğiniz bir klip var.
Evet. Evet.
Ee, formatta e, biraz e, evet şu anda ama e, türkü olarak dinleyebiliyoruz. Gelsin mi? Bakalım insanlar dinlesin ne yapmışsınız.
Yani olabilir tabii.
Olsun. Peki rejide hazırsa o zaman sevgili Dilek Ağacı'ndan rica ediyorum. Gönül Dilan ve Güven Erdem.
Of ulan. Of. Ben geldim dertli sandalım. Sıyrıl bu çile yumağından. Sıyrıl da açılalım bu dert deryasına. Sana anlatacak üç beş marazım var benim. Ben bu akşam öyle dert, öyle keder, öyle hüzün doluyum ki. Of be dertli sandalım. Of! Benim senden başka kimsem bile kalmadı. Hani ölsem bir ağlayanım bile yok benim. Sen de olmazsan kim dinler ki benim bu hüzün yüklü hikayemi? Hangi can dayanır? Hangi yürek kaldırır benim acılarla taşmış bu bedenimi? Of be dertli sandalım. Of!
Baba yadigarı, saati satıp bu zıkkıma verdim ben bu akşam. Hani bu zıkkım da olmazsa nasıl çekilir bu rezil hayatın kahrı? Bu benim son kadehim olsun. Ben bu son kadehimi şerefsiz feleğin şerefine kaldırıyorum. Şerefinize içiyorum ben bu zıkkımı. Şerefe ey yalan sevdalar. Şerefe ey yalan dünya. Şerefe ey leş kargaları.
Bu sokaklarda viraneyim, aşka düştüm divaneyim. Aklım durdu, beçareyim, kazın bir mezar ben gireyim. Sokaklarda viraneyim, aşka düştüm divaneyim. Aklım durdu, beçareyim, kazın bir mezar ben gireyim.
Ey felek, ey benim garip ömrümün sebebi, ey benim virane halimin mimarı, ey felek, ey benim acılarımın kraliçesi, bir kibrit çakıp alev ateş kül ettin beni. Of be dertli sevdalarım, of! Kapat bütün yelkenleri, bırak kudursun fırtına, alabora etsin benim bu garip bedenimi. Biliyorum kuruyan dallarım gül tutmaz artık. Biliyorum şaha kalkmış bu feryadım gem tutmaz artık. Kadersizim, kısmetsizim ben. Ey felek, ey felek!
Ey felek.
Evet.
Ey felek, ey felek, şahane serime felek.
Nasıl buldun Mehmet abi?
Felaket vallahi.
Şarkı güzel ama değil mi?
Gönül nasıl okumuş? Gönül bela okumuş.
Şimdi
Ya Mehmet abi gözüme bir şey çarptı ya. Burada ne yazıyor?
ya sabahtan reklamını yapmıyorsun. Ne yazıyor burada?
Öndül.
Ya işte.
Bunun Mehmet'i nerede?
Hem <laughs> çoraptanır.
Çorapta mı? He?
<laughs> Canım benim, teşekkür.
Var bir şey.
Dedim ya Murat Çınar, e, teşekkür ederim sevgili kardeşim.
Vallahi. Ee, iyi.
Allah razı olsun.
Burhan abi ne olacak? Sen gördün değil mi?
Bak.
He?
Ama yüreğine sağlık, gerçekten çok güzel. Gönül nasıl?
Sağ ol abi.
O ses ne?
Şimdi e, şöyle e, Güven kardeşim sazları çaldırmış tabii, her zamanki gibi son dakika adamı o.
Neydi arkadaşlar?
<laughs> O yüzden enstrümanlar çalınmış. En son bana telefon açıyor Mehmet abi, diyor ki Gönül diyor benim bir şarkım var, ne olur onun üzerine okur musun? Biz de dedik ki hadi gidelim bakalım. Be, ama ses benim sesim değil yani. Ben hani kendimi çok çok zorlamış oldum ama güzel bir şey de çıktığına inanıyorum açıkçası.
Yani. Ben dedim aşağı çekelim, bu dedi yukarı çekelim.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sesi de o buldu o stüdyoda.
Orada bir yorum yapmış değil mi abla? Çok güzel geldi orası. Yüreğine sağlık. Benim kardeşim aferin.
E kimin kardeşiyim olsun o <laughs>
Aferin kardeşime. Canım kardeşim. Şöyle bir eller düştü maşallah. Hayran o çayı belek.